Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sekizinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı için hazırladığım sorularla e, bir yazılı hazırlığı çalışması yapacağız sizlerle beraber. E, şimdi bu soruların hepsini, yedi sorumuz var. Belki sekiz tane, tam emin değilim. Bakıyorum, sekiz sorumuz varmış. Bu sekiz soruyu sizlerle beraber şimdi cevaplandıracağız. Yazılımız için inşallah güzel bir hazırlık olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz bize ne demiş? Hemen bakalım. Yukarıdaki metnin konusu nedir diye sormuş. Hemen okuyalım. Hun ilinin kuzeyinde So ülkesinde yaşayan Türklerin Kapanpu adlı hükümdarlarının on altı kardeşi vardı. Bunlardan bir tanesinin anası kurttu. Bu yüzden rüzgarlara ve yağmurlara hükmederdi. Kardeşleri düşmanlar tarafından öldürülünce o kendindeki üstün kuvvet sayesinde ölümden kurtuldu. Biri yaz tanrısının, öbürü kış tanrısının kızı olan iki karısından ikişer oğlu oldu. Bu sayede Türk neslini yeniden çoğalttı. Kendisinden sonra hükümdar seçilen en büyük oğlu Türk adını aldı. Bunun on karısı vardı. Çocuklarından bir tanesinin adı da Asena yani kurt idi. Batı denizi, batı kıyılarında oturan Türkleri komşu bir kavim yok etti. Düşmanlar yalnız bir delikanlıyı öldürmekten çekindiler fakat onu da ellerini ve ayaklarını kestikten sonra bir bataklığa attılar. Orada bir dişi kurt delikanlıya baktı ve ondan gebe kaldı. Komşu kavmin hükümdarı son kalan bu gencini öldürmek için bir asker gönderdi. Kurt delikanlıyı alıp denizin öbür tarafına geçirdi. Bir dağın üstüne indirdi. Kendisi dağın eteğindeki bir mağaraya girdi. Orada iki yüz li genişliğinde bir yer vardı. Kurt bu yerde on oğlan doğurdu. Bunlardan bir tanesi Asena yani kurt adını aldı. Asena kardeşlerinden akıllısı olduğu için bir zaman sonra hükümdar oldu. Soyunu unutmadığını göstermek için de çadırının üstüne üzerinde kurt başı bulunan bir bayrak diktirdi. Burası zaten Bozkurt Destanı'ndan alınmış bir metindir. Hemen onu da buraya yazıyorum. Bozkurt Destanı diyorum. Bu destanımızın konusu da Türklerin dişi bir kurt ile soyunu sürdürmesi diyeceğiz. Evet, metnimizin konusu budur. Devam ediyorum. Aşağıya doğru ikinci soruma geçtim. iki ve üçüncü soruları metne göre cevaplayacakmışız. A ve B seçeneklerini cevaplayın demiş ikinci soru. Yukarıdaki metinden öznel yargı belirten bir cümle yazınız demiş. Elon Musk isimli girişimci yaklaşık üç yıl önce elektrikli bir araç olan Tesla'yı tanıttı. Bu muazzam teknolojiye şahitlik etmekten o salondaki tüm seyirciler memnundu. Tesla, elektrik ile çalışan otomatik sürücü modu olan otomobiller içinde yeni bir çığır açacak olan bir buluştu. Bu açıklamalardan bir müddet sonra Tesla'nın farklı modelleri de üretildi. Cybertruck bunlardan en dikkat çekici olanıydı. Sıra dışı tasarımıyla insanları kendine hayran bırakıyordu. Türkiye'de de Tesla otomobiller satılıyor. Bakalım gelecekte şaşıracağımız daha ne buluşlar olacak. Şimdi bu metinden öznel yargı içeren bir cümle Var mı bakıyorum. İlk cümlemiz Elon Musk isimli girişimci. İkinci cümle bu muazzam teknoloji. Belki bu teknoloji bana göre muazzam olmayabilir. İşte burada öznel bir yargı var. O yüzden ikinci cümle diye bu soruya yanıt verirsek öznel bir yargı belirtir. Nesnel yargı belirten cümle ise ilk cümle. Elon Musk isimli girişimci yaklaşık üç yıl önce elektrikli bir araç olan Tesla'yı tanıttı. Burada herhangi bir kişisel görüş olmadığı için kanıtlanabilir bir cümle olduğu için nesneldir. Geçtim üçüncü soruya. Yukarıdaki metnin türünü belirleyin demiş. Metni okuduğumda sanki benimle konuşuyor gibi bir havası var. O yüzden ben bu metne ne diyeceğim? Söyleşi diyeceğim. En sonunda da bakalım gelecekte şaşıracağımız daha neler buluşlar olacak gibi soru yönelttiği için de söyleşiyi destekler. Ne diyorum? Bununla ilgili iki adet bilgi istemiş benden. Hemen yazıyorum. Okurla konuşur gibi yazılır. Konuşur gibi yazılır. İkinci bilgimde samimi bir dil kullanılır. E, sohbet ettiğimiz, söyleşinin diğer ismi sohbet. E, sohbet ettiğimiz bir kişiyle biz samimi bir dille yazılır diyeyim. Samimi bir dille sohbet etmez miyiz? Aynen öyle yaparız hocam. O yüzden ikinci örneğimde, bilgim de daha doğrusu samimi bir dil kullanılması. Hemen bakıyorum sıradaki soruma. Yukarıdaki verilen şiirde ağır basan söz sanatını tespit edip yazınız. Siz de bu söz sanatına bir örnek veriniz demişim. Hemen okuyorum. Nazım Hikmet Ran'ın şiiriymiş. Hemen okuyorum. Seviyorum seni. Ekmeği tuza banıp yer gibi. Geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Ağır posta paketini neyin nesi belirsiz, telaşlı, sevinçli, kuşkulu açar gibi. Seviyorum seni. Denizi ilk defa uçakla geçer gibi. İstanbul'da yumuşacık kararırken ortalık, içimde kımıldayan bir şeyler gibi. Seviyorum seni. Yaşıyoruz çok şükür der gibi. Hemen bu metinde ağır basan söz sanatı gibi, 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 gibi. Ondan sonra gibi, gibi, gibi neydi benim? Benzetme edatımdı. O zaman burada ağır basan söz sanatı nedir? Benzetmedir. Bakıyorum sevmeyi ekmeği tuza banıp yemeye benzetmiş. Geceleyin ateşlerde uyanıp musluktan su içmeye benzetmiş. E, posta paketini açmaya benzetmiş. Denizi uçakla geçmeye benzetmiş. Kımıldayan bir şeylere benzetmiş. Yaşıyoruz çok şükür der gibiye benzetmiş. Hemen söz sanatını yazdık. Biz de bu söz sanatına bir örnek verelim. Ne diyelim? Hmm, İbrahim tazı gibi hızlı bir çocuk diyelim. Tazı gibi hızlı koşuyor diyelim. Daha doğru bir cümle oldu. İbrahim tazı gibi hızlı koşuyor. İbrahim'i tazıya benzettim. Benzetme yolum koşması, e, benzetme edatım gibi yine. Devam edeceğim aşağıya doğru. A, B ve C seçeneklerini yanıtlayınız demiş beşinci sorum. İçinde sıfat fiil olan bir cümle, içinde zarf fiil olan bir cümle ve içinde isim fiil olan bir cümle istiyor. Sıfat fiil olan bir cümleye hemen şöyle bir şey yazıyorum. Alacak borçlarımı tek tek topluyorum.
Şimdi alacak. Acak, ecek sıfat fiil eki değil midir? Evet öyledir hocam. Sıfat mı? Alacak borç. Aynen öyle. Sıfat da yaptı. O yüzden buradaki alacak sıfat fiil içinde sıfat fiil olan bir cümle için alacak kelimesini kullanıp alacak borçlarımı tek tek topluyorum diyebiliriz. İçinde zarf fiil olan bir cümle istemişiz. Hemen ona da bakıyorum. Ne diyebiliriz? Eve giderken markete uğra. Burada ken ekimi görüyorum hocam. Peki zarf görevinde mi? Ne zaman uğra? Eve giderken zarf görevinde de kullanıldığı için içinde zarf fiil olan bir cümleye de bu örneği verebilirim. İçinde isim fiil olan bir cümle yazın. Hemen yazıyorum. Okuma saatinde uykum geliyor diyelim. Hemen bakıyorum. M M A ekimi gördüm. Okuma bir isim fiildir. İçinde isim fiil olan cümle örneğimizi de bu şekilde verebiliriz. Aşağıdaki cümleleri ögelerine doğru ayrılıp ayrılmadığını tespit ediniz. Yanlış ayrılanları doğru ayırarak yazınız. Bu akşam oraya gidip onunla yüzleşeceğim. Hmm, yükleme bu demiş ama yanlış. Ne olmalıydı? Yüzleşeceğim tek başına yüklem. Yüzleşecek olan kim? Ben yüzleşeceğim gizli özne. Ben. Peki çatısına bakarsam eğer bu geçişli bir çatıysa nesne vardır. Onu yüzleşeceğim olmayacağı için burada nesne zaten yoktur. Nesnenin sorusunu sormuyorum bile. Ben ne zaman yüzleşeceğim? Bu akşam yüzleşeceğim. Buraya da zarf tümleci diyorum. Ne zaman, nasıl yüzleşeceğim? Ne zaman sorusunu sorduk. Nasıl yüzleşeceğim? Oraya gidip yüzleşeceğim. O yüzden ben buraya da zarf tamlayıcısı değil, tümleci diyeceğim. Pardon, zarf tümleci diyeceğim. Peki hocam oraya nereye sorusuna cevap vermez mi? Bir sorsana yükleme nereye sorusunu. Nereye yüzleşeceğim? Oraya yüzleşeceğim. Mantıklı bir soru mu? Değil hocam. Peki hangi kelimeye nereye sorusunu sorarsam cevap verir? Nereye gidip oraya gidip. Ama gidip yüklem mi? Değil hocam. E, o zaman sen oraya kelimesine gidip yer tamlayıcısı diyemezsin. Oraya gidip beraber bir şekilde nasıl yüzleşeceğim? Oraya gidip yüzleşeceğim. O yüzden zarf tümleci olarak alırım. Onu kimle yüzleşeceğim? Onunla yüzleşeceğim. Buraya da yer tamlayıcısı, diğer ismiyle dolaylı tümleç diyebiliriz. Geçtim B seçeneğine. Bu adam benim sabrımı sınıyor. Hmm, hmm, sabrımı sınıyor. Benim sabrımı sınıyor. Burayı ayırmamam gerekiyor. Neden mi? Hemen gösteriyorum. Şimdi geri alıyorum yazdıklarımı. Sabrımı sınamak bir kalıp değil midir? Kalıptır hocam. Peki benim sabrım derken bir isim tamlaması yok mudur? Vardır hocam. O zaman benim sabrımı ben ayıramayacağım için, sabrımı sınıyoru da birbirinden ayıramayacağım için ben bunun hepsine beraber ne diyeceğim? Yüklem diyeceğim. Benim sabrımı sınayan kim? Bu adam. E ben ona da özne diyeceğim. Devam edeceğim. Opera sanatçısı kusursuz performansıyla bizleri kendine hayran bıraktı.
Hayran bıraktı. Beraber yüklem olmalı. Neden? Hayran bıraktı da bir kalıp hocam. Hayran bırakan kim? Opera sanatçısı. O zaman ben buna özne diyeceğim. Opera sanatçısı kimi hayran bıraktı? Bizleri. O zaman ben buna ne diyeceğim? Belirtili nesne diyeceğim. Kime hayran bıraktı? Kendine hayran bıraktı. Ben buna yer tamlayıcısı diyeceğim. Nasıl hayran bıraktı? Kusursuz performansıyla. Ben buna da zarf tümleci deyip yoluma devam edeceğim. Üçünde de yanlışlık varmış. Şimdi geldik deyim ve atasözlerini anlamlarıyla eşleştirmeye. Beti benzi atmak, meyve veren ağaç taşlanır, işleyen demir pas tutmaz, iki karpuz bir koltuğa sığmaz, gözü dört dönmek. Ee, iki tane deyimimiz var. Üç tane de ortada atasözümüz var. Anlam olarak da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane anlam vermişiz. Bakalım bir tanesi boşa çıkacak. Beti benzi atmak hangi anlama gelir? Tam da hasta olmak, yüzü solmak anlamına gelir. Meyve veren ağaç taşlanır ne anlama gelir hocam? Meyve veren ağaç taşlanır ise bilgili, becerikli ve başarılı kişiler kıskanılır ile eşleşir. İşleyen demir pas tutmaz ne ile eşleşir hocam? Hemen bakıyorum. Sürekli çalışan ve hareket eden insanlar parlar ile eşleşir. İki karpuz bir koltuğa sığmaz ne ile eşleşir? İki önemli iş aynı anda yapılmazla eşleşir. Buradaki en zor atasözü buydu bence. Diğerleri kolay. Gözü dört dönmek ne ile eşleşir? Aşırı bir istek ya da öfkelenme nedeniyle yardır, yar, e, saldıracak durumda olmak. Peki birini çok kıs-, çok kıskanmak, işlerinin kötü gitmesini sağlamak nedir? Göz değdirmek diyebiliriz ona da. O da ayrı bir deyimimizdir. Gözü dört dönmekle karıştırılabilir diye ekledim buraya. Şimdi geldim son soruma ve on altı puanlık soruma. Günümüzde yapay zekanın birçok alanda içli dışlı olduğunu biliyoruz. Siz yetkili olsaydınız eğitim için yapay zekayı nasıl kullanırdınız? En az beş cümleyle anlatınız. Buraya da sizin yaratıcılığınıza bağlı olarak en az beş cümle gelecek ve sınavımız burada bitecek. Evet, birinci dönem ikinci yazılı için yaptığımız çalışma sona erdi. Ee, sizlere Türkçe sınavında başarılar diliyorum. Ee, görüşmek üzere.